Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da yine araç modlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. BMW E34 ile birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi 06 plaka rengini seçtik. Alevli, böyle dörtlerimizi açabiliriz istersek. Böyle seçenekler mevcut. Normalde bunlar benim sinyaller ama bu dörtlü olarak kullanılmış araçta. İçi de şu şekilde. Köy yollarındayız. Evet, birazcık çıkarken fazla şey yapmışım. Halbuki ben çok fazla yanlamayı etmeyi bilmem arkadaşlar. Ben böyle direkt sürer geçerim. Köy yollarındayız. Bakalım neler yapacağız. Böyle biraz keyifli bir sürüş yapmak istiyorum. Böyle arkası hemen gelen araçlardan. Dörtleri kapatalım, yavaşlayalım. Yani direkt görmüş olduğunuz gibi fazlasıyla arkaya atan bir araç. O yüzden içeride sürmeyi daha uygun buluyorum kendime. İçeride kontrolünü daha iyi sağlayabildiğimi düşünüyorum. Birazcık sıkıştırdık araçları ama olsun. Bolca alev atan keyifli bir makine. Baktım kanalda 34'te video çekmemişiz BMW. Onu da çekmek istedim. Yollar keyifli. Zaten her yerde lastik izleri mevcut. Ağaçtan gelen izlerimiz var. Audi yine çekicilerin üstünde kaza yapmış. Yani görüyorsunuz gibi daha toparlanabilir halde sürüyorum içeride. 6 vites araç ama 6'yı görür müyüz bilmiyorum. Bayağı atak kullanıyoruz ama yani bir anda arkaya atarsa geçmiş olsun ki burada atabilir diyecektim. Gerek kalmadı. Ben önde göremiyorum. Tam onu görebilsem kamera açısını tam iyi ayarlayamamışım. Bu arada arkadaşlar bu tarz videolar için kanalıma like atıp destek olursanız çok çok sevinirim. Yeni aracı geçeriz zaten.
Ve gerçekten araç çok hızlı. Böyle aman diyeyim, aman diyeyim. Rasta girmeyelim. Aslında şurada dönsek güzel olurdu da. Bir sınır çizebilirdik. Şurada bir dönelim. Harika. Benden bu kadar anca oluyor arkadaşlar. İnşallah öğrenirim devamında. Yine gayet güzeliz. Aa, 200'e çok girdik buraya. İşte arkadaşlar bilmediğiniz virajı bu kadar hızlı girmeyeceksiniz ki ben güzel girdim. Of, golf dolabı yatıyor. Golf hastalığı bile belli oldu. Aman diyeyim. Ferrari'ye vurmayalım. Varmış. Yol çok iyi, araç çok keyifli. Yani dokundurduk görmüş olduğunuz gibi. Aman diyeyim, golf'e vurmayalım. Golf'e vurdurmayalım. Biraz bastık, yavaşladık. Evet, bir deneyeyim dedim. Bir şey yapamadım, beceremedim. Yani dışarıdan egzoz sesi daha güzel. Biraz şöyle söyleyeyim.
Bak arkadaşlar içeride bu kadar zorlanmıyorum. Dışarıda zorlanıyorum. Neyse bundan video çıkaramayacağız herhalde. Biz şöyle geri gelelim. Dağ yollarında birazcık sürüş yapıyoruz. Bayağı da keyifli yollar dediğim gibi de. Yok arkadaş biz dışarıdan süremiyoruz ya. Evet, BMW'ci abimize selam verdik. Biz içeride sürmeye devam. Bak içeride hiç şey oluyor. Bu arada virajın tabelasını gördüm ama 194 ile girmiş bulundum. Birazcık şey oldu. Bunun da araçları böyle biraz yapacak bir şey yok. Bayağı bayağı keyifli yollar. Aman diyeyim. Bak koca yolda bana vurdu ya. Fren tutmadı arkadaşlar. Bu araçların da maşallah var. Gidiyor ama durmuyor. Evet biz yola bağlanalım. Bunlar gibi şerefsizler var ki geri geri geliyorlar. Sebebi belirsiz. Biraz bağlandık ama Bakalım boşluk bulursak arkadaşlar videomuzu bitiririz. Bayağı sert bir giriş yaptık ama attık boşa, bakalım bir önümüzde ne var ne yok. Köye mi giriş yapıyoruz, yolları mı küçültüyoruz, daraltıyoruz, bakacağız. Buraya girdik ama bakalım yani. Orada bir tabela vardı. Keskin viraj diyor, yavaşlıyoruz. Neyse şu eve girecektim de vazgeçtim. Az ileride vardır. Vallahi da çok keyifli ama yordu beni. Yani daha çok yanlamaya müsait bir araç. Otelin oraya doğru geldik. Burada da bitiririz. Geç, R'ye geç. Tamam. Şöyle çamur ata ata. Evet, videomuzu bitirebiliriz. Lastiğimizi yaktık. Yanlamaya çalıştık. Bir şeyler yaptık. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için kanalıma like atıp destek olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.